Ondan sonra da diyorlar ki Erdoğan, kusura bakmayın, affedersiniz, bizim sözlerimizi dinlemiyor. Biraz daha da ileri gidiyorlar. Yani açık konuşuyorum bizim dilimizle, yalakalık yapmıyor. Bu milletin şanında bu yok. Bir millet şüphesiz ki onuruyla vardır. Gururuyla vardır. Bir millet istikbal mücadelesine, istiklal mücadelesine iman etmesiyle vardır. Şu anda da ne yazık ki Suriye'den ülkemize, Gaziantep, Kilis, tüm bu bölgelere yapılan bu tür saldırılar artık işi bir yere kadar getirdi. Artık son dedik ki bu iş burada noktalanması lazım. Ve bu sabah 4 itibariyle süreç başladı. Artık bu işi çözmemiz gerekiyor. Birileri meydan okuyorlar. Suriye, Türkiye için şöyle olacak, böyle olacak diye. Onlara ben buradan sesleniyorum. Siz ne olacağınızın hesabını yapın. Türkiye'ye tehdit unsuru oluşturacak olan kim olursa olsun onlara karşı bu millet ordusuyla, polisiyle, korucusuyla ve milletiyle vardır, var olacaktır. Bunu böyle bileceksiniz. Bu milletin, bu ülkenin arkasında kendi vatandaşlarımızla birlikte dünyanın her yerinden yüz milyonlarca kardeşimizin de duası vardır. Milletimizin cesareti, mazlumların duası sayesinde Allah'ın izniyle önümüze çıkacak olan tüm engellerin üstesinden geleceğimize inanıyorum. 2023 hedeflerimize ulaşmak konusundaki kararlılığımız, yaşadığımız her olayın, karşılaştığımız her badirenin ardından daha da perçinleniyor. Türkiye'nin önüne darbelerle, terörle, ekonomik saldırılarla, diplomatik ayak oyunlarıyla, siyasi manevralarla kesebileceklerini sananların oyunlarını boşa çıkarta çıkarta yolumuza devam ediyoruz.
Kardeşlerim, bizim krizlere dayanma katsayımız elhamdülillah bir hayli yüksek. Bize karşı bu tezgahları kuranların krizlere dayanma gücü de aynı derecede yüksek mi? İşte onu hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Arapların güzel bir atasözü var. Mendakka dukka. Kim ki birisine vurursa, orada tabi dak ederse diyor, ona da vurulur. Bizde ise bunun karşılığı ne? Kapı çalanın kapısını çalarlar. Bizde de bunun karşılığı bu. Bugün bizi terör örgütlerine, darbecilere karşı yürüttüğümüz mücadelede yalnız bırakanların yarın aynı akıbete düçar olduklarında kimseden yardım istemeye yüzleri ve hakları olmayacaktır. Türkiye'yi Suriye ile tehdit etmek için bölgedeki çatışmaları sürekli körükleyerek 600 bin masumun hayatını kaybetmesinden sorumlu olanlar bu vebalin altından kesinlikle kalkamayacaklardır. Suriye'de terör örgütleri DAEŞ ve PYD ile kendi halkına terör estiren rejim ile mücadele etmek yerine Suriye halkını katletmeyi dünyaya terörle mücadele olarak sunmaya çalışanlar sadece kendilerini kandırırlar. Aynı çevreler bölgedeki mağdurlara yardım etmek için canla başla çalışan Türkiye'nin terör örgütlerine destek verdiği yalanıyla işledikleri insan suçunu örtmeye çalışıyorlar. İşte buyurun. En son Gaziantep'te 53 vatandaşımızı maalesef öldürdüler. Nereden gelirse gelsin, bunun faili kim olursa olsun bunlar lanetlidir. Bunlar dikiş tutturamayacaklar. Bunlar da bunun bedelini çok ağır ödeyecekler. İşte son günlerde ekranlarda izliyorsunuz değil mi? 12 yaşında, 13 yaşında, 14 yaşında çocukları terörist olarak yetiştiriyorlar. Ve o canım çocukları canlı bomba olarak yetiştiriyorlar. Bunlar lanetlidir. Rabbim bunların belasını verecektir.
Değerli kardeşlerim, alnına kelime-i tevhid bantı asmakla Müslüman olunmaz. Sancakta kelime-i tevhid olmakla Müslüman olunmaz. Allah lafzının istismar edilmesiyle Müslüman olunmaz. Bunların İslam'la alakası yoktur. Bunlar tam aksine İslam'ın başına bela olmuşlardır bu yüzyılda. Bunların pisliklerini, bunların ortaya koydukları bu gölgeyi biz temizlemeye çalışıyoruz. Çünkü İslam bir barış dinidir. Bir barış dilidir. Kelimenin itibariyle de İslam silm kelimesinden türemiştir. Yani barıştır anlamı. Kökeni, manası itibariyle barış olan, sevgi olan bir dine gelip de bu kadar çocuğun öldürülmesine, bu kadar kadının öldürülmesine 7'den 70'e fırsat verenler iflah eder mi? 53 vatandaşımız orada öldürüldü. Mümkün değil. Bunun bedelini ağır ödeyecekler. Ve bu ülkede bunu yapmak suretiyle değerli kardeşlerim, işte bir darbe girişiminde 241 kardeşimiz şehit oldu. İşte burada da 53. Ama bu dün bugün değil ki. Bak devamlı arka arkaya devam ediyor. Dünya ne yapıyor? Dünya ise bunu seyrediyor. Sağ olsun kınıyorlarmış. Lanet diyorlarmış. Tamam da ortak ne yapıyoruz ona bakalım. Beraber ne yapıyoruz ona bakalım. Tüm mesele bu. Eğer teröre karşı dünya uluslararası bir mutabakat sağlamazsa tüm insanlık bundan sorumludur. Onun için birlikte bir mücadele şart. Ondan sonra da diyorlar ki Erdoğan, kusura bakmayın, affedersiniz, bizim sözlerimizi dinlemiyor. Biraz daha da ileri gidiyorlar. Yani açık konuşuyorum bizim dilimizle, yalakalık yapmıyor. Bu milletin şanında bu yok.
Bu milletten bunu bekleyemezsiniz. Ben milletime ihanet edemem. Bu milletin onuru, biz yeri gelir icabında kuru ekmek yeriz ama haysiyetimizden, onurumuzdan taviz vermeyiz.